Merhaba, ben Pınar Sibirsky, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bebek uyku rutinlerinden bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu hem günlük rutinlerden hem de uyku rutinlerinden bahsetmek istiyorum kısaca. Şimdi günlük rutinler dediğimiz nelerdir? Önce birazcık bundan bahsedeyim. Günlük rutinler sıralı aktivitelerdir. Yani bebeğimiz uyandı, bir sonraki uykuya kadar o aralıkta sırayla neler yapacak? Genellikle ben e, uyku düzenini kurarken bebeklerimin günlük rutinlerini de mutlaka organize etmeye özen gösteririm. E, bebekler, örneğin bebeğimiz e, sabah yedide uyandı. Genelde ilk yapacağımız şey onu beslemek oluyor. Altını değiştirdikten ve kıyafetlerini e, değiştirdikten sonra. E, önce beslenmesini yapıyoruz. Ondan sonra oyun oynuyoruz. Ondan sonra aktiviteye geçiyoruz. Yani beslenme, pardon ondan sonra uykuya geçiyoruz. Yani olayımız aslında sıralı aktivite dediğimiz şey bu. Beslenme, oyun tire aktivite ve uyku. Şimdi bebeklerde saat kavramı olmadığı için bu sıralı aktiviteler aslında büyük önem taşıyor. Bizim için çok basit, yani üç tane şeyi arka arkaya yapmak zaten günlük düzenimiz hep böyledir. Ee, ama bebekler için bu sıralama hayli önemli. Çünkü bebek beslenmeden sonra oyun oynayacağını zaman içerisinde öğreniyor ve oyundan sonra da uykuya gideceğini öğreniyor. Peki bu öğrenmesinin bize ne gibi bir katkısı var? Bebek bunu öğrendiği zaman artık bu konudaki direnci çok daha azalıyor. Çünkü aylardır, belki de bazen yıllardır her zaman oyun oynadıktan sonra uykuya, uykuya gidiyor. Dolayısıyla bu rutinleri öğrenmiş oluyor. Bebeğinizin bir tek uyku rutinleri değil, günlük rutinlerinin olması da uykuya geçişini hayli kolaylaştırır. Peki geldik, uyku zamanı geldi, uyku rutinleri nelerdir? Bu sefer onlardan bahsedelim birazcık. Uyku rutinleri uyku zamanı geldiğinde odada yaptığınız sakin, dingin aktivitelerdir. Yani yetişkinlerden örnek vermek gerekirse bizim rutinlerimiz neler? İşte saate bakıyoruz, uyku saatimiz geldiğinde önce işte belki dişlerimizi fırçalıyoruz, yüzümüzü temizliyoruz, makyajımızı çıkartıyoruz, pijamalarımızı giyiyoruz, belki biraz kitap okuyoruz ve ondan sonra uyuyoruz. Genel olarak herkesin üç aşağı beş yukarı benzer rutinleri var. İşte bebeklerde de aynı bu şekilde uyku öncesi yapılan aktivitelere uyku rutinleri diyoruz. Bu rutinlerde en çok karıştırılan şey, rutinlerde bebeğin mayıştırılması gerektiği düşünülüyor. Hayır, böyle bir şey yok, bu yanlış. Bizim gibi tamamen ayık yatmalı bebekler yatağa. Mayışık kabul edilebilir ama mayıştırmak için çok da fazla bir şey yapmıyoruz. Yani örneğin odaya girdik, e, müziğini açtık. Genelde ben bir yaşın altındaki bebeklerde müzik öneriyorum. E, müziğini açtık. İşte cama gittik, camdan baktık, biraz sohbet ettik. Kuşlar uyumuş, kediler uyumuş, e, köpekler uyumuş. Biraz böyle komşulardan, hayvanlardan uykuyla ilgili bağlantılar kurduk, sohbet ettik.
Uyku sohbeti diyorum ben buna. Sonra perdeyi kapattık. İyi uykular güneş ya da iyi geceler ay dede dedik. Ondan sonra biraz kitap bakılabilir. Bebek kitapları çok önemlidir bebeklerin dil gelişiminde. Bebeğinizi kucağınıza oturtup birlikte biraz kitap bakabilirsiniz. E, resimlerine bakıp onu anlatabilirsiniz veya yaşı biraz daha büyükse kitabı onu okuyabilirsiniz. Ondan sonra biraz kucakta belki böyle bir iki dakika kadar dans edebilirsiniz. İşte bu noktada bebeğiniz hafif mayışabilir, kabul. Ama kesinlikle yatağa ayık yatması lazım. Yani bizim sistemimizde bağımsız uykuda bu rutinler yapıldıktan sonra bebeğin yatağa ayık yatması çok önemli. Yattıktan sonraki kısım zaten artık eğitimi verdiyseniz yatırıp çıkmak ve onun kendi kendine uyuması. Rutinlerle ilgili bazı noktalar var. Örneğin bazı bebekler akşam uykusundan önceki rutinlerde banyo yapınca çok rahatlayabiliyorlar. Özellikle küçük aylarda, altı aydan küçük bebeklerde genelde banyonun rahatlatıcı etkisi olabiliyor. Fakat ben yine de banyoyu akşam uykusunun çok da yakınına getirmenizi önermiyorum. Yani en azından şöyle arada bir, bir saat olsun. Çünkü e, yorgunken banyo yaptığında bebekler banyodan çok keyif alsa bile sonrasında giyinirken çok huysuzlanabiliyorlar. E, bunu da istemiyoruz çok fazla. Dolayısıyla çok son ana bırakmayın. İlerleyen aylarda hatta banyonun ayıltıcı etkisini de görebiliyoruz. Çocuğun uykusunu kaçırabiliyor. Banyoyu çok seviyor. Evet, banyoda çok güzel oynuyor. Ama uykuyu tamamen kaçırabiliyor. Dolayısıyla bunu gözlemleyin lütfen. Aynı şekilde beslenme için de gündüz uykularının önüne ben genelde rutinlere beslenme, emzirme ya da biberon koymuyorum. Beslenme konusunu önceden yarım saat, bir saat önce bitiriyoruz ki ilişkilendirme olmasın. Fakat akşam uykusunun önünde emzirme veya biberon olmasında çok da sakınca görmüyorum. Eğer ki gündüz halihazırda bağımsız uyuyan bir bebekse. Dolayısıyla bebeğinizi emzirip ayık yatırdığınızda daha iyi uyuyorsa, akşam uykusu için söylüyorum, bunu yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Aynı şey biberon için de geçerli. Müzik de gene benzer, bebekten bebeğe değişen bir rutin. Kimi bebeğe müzik çok iyi geliyor. Uyku rutininde müziği açıp uyku boyunca korumalısınız. Gündüz için iki saat civarında, gece boyu müziğin çalması önemli. Bunu size sağlayacak uygulamalar var. Ee, iyi geliyorsa kullanabilirsiniz ama iyi gelmiyorsa e, rutinlerinizden müziği tamamen de çıkartabilirsiniz. İyi bir uyku düzeni için uyku rutinleri çok önemli. Lütfen bu bahsettiğim örneklerle siz bebeğinize iyi gelen diğer aktiviteleri birleştirin ve kendinize, bebeğinize özel bir uyku rutini sistemi kurun.
Kim yatırırsa yatırsın, siz de yatırsanız, işte bakan diğer kişiler de yatırsa, herkes bu uyku rutinlerini uygulayarak bebeği yatırmalı ve unutmayın, uyku rutinleri bebek büyüdükçe değişebilir, farklılaşabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Daha küçük aylarda ninni söylerken daha büyük aylarda kitap okur hale gelebilirsiniz. Bu da çok normal. Rutinsiz uykuya dalış yapmamanızı öneriyorum sağlıklı bir uyku için. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer hala kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Gelecek videolardan video eklenir eklenmez haberdar olun. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.